Huşu bozulsun, Allah'ın huzurunda olduğunu kişi unutsun diye nefis o kadar uğraşır, şeytan o kadar uğraşır ki. İnsanın itaate de kendini sevk etmesi lazım. Çünkü Rabbul Alemin bu dünyada neyi yasak etmiş ise karşılığında ancak temizleri vardır. Hem de yasakladığı şeylerden çok çok vardır. İnsan o yasakladığı şeyleri terk edecek, onlara karşı sabır gösterecek, Allah'ın itaatine yapışacak. İnsan ne kadar Allah'ın itaatine yapışırsa Rabbul Alemin ona o kadar yardım eder. Ve üçüncü kısım sabır vardır. O da musibetler üzerine sabırdır. Şunu iyi bilmek gerekir ki kainatın sahibi Allah'tır Azze ve Celle. Faal-i mutlak Allah'tır Azze ve Celle. Yani her şeyi yapan Allah'tır Azze ve Celle. İnsanın Allah'ın takdirine boyun eğmesi gerekir. Musibetlere karşı da sabır göstermesi gerekir. Çünkü musibetleri gönderen bellidir. Mükafatını verecek olan da bellidir. İnsan başını alsa dağ başına gitse, bir mağaraya kapansa ve o musibetler hiç başına gelmez ise, Aleyhissalatü vesselam buyurur der ki, insanın insanlar arasında olup onların eziyetlerine tahammül etmesi tek başına kalıp tahammül etmemesinden daha faziletlidir. Çünkü o eziyete tahammül ettiği zaman insan Rabbul Alemin ona verir. İnsan sabrettiği zaman, Allah'ın verdiği musibetlere karşı sabrettiği zaman Rabbul Alemin o sabrı insana kefaret kılar. Günahlarına kefaret kılar. İnsanoğlu hatakardır. Hepimiz hata işliyoruz. Bilerek bilmeyerek hatalar işliyoruz. Ama Rabbul Alemin kula öyle bir merhamet eder ki insan yolda yürüdüğü zaman ayağa takılsa o bile günahlarına kefarettir sabretse. Bir insanın ayağına diken batsa sabretse Rabbul Alemin onu kefaret kılar günahlarına. Yani müminin her işi hayırdır. Sabreder. Ve sabredenlerin de karşılığını veren Allah'tır Azze ve Celle. Febeşşir sabirin. Sabredenleri müjdele. Bu sabrın karşılığını Rabbul Alemin ya bu dünyada verir ya da ukbada verir, ahirette verir. Ve Rabbul Alemin verdiği zaman cömerttir. İnsan küçücük bir şeye dahi onun hürmetine eğer sabrederse Rabbul Alemin cömerttir. Celal ve ikram sahibidir. İnsana verir. İnsan onun için bir şey yaptığı zaman Rabbul Alemin insana yapar. Rızasını da verir, cenneti de verir. Aklına gelmeyecek.